23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı törenine hepiniz hoş geldiniz. Okulun müdürü Sayın Şimşek Yıldırım'ı huzurlarınızla buraya davet ediyoruz.
Evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Atatürk bize armağan etti. Evet, şimdiden bütün çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Evet, şimdi Sayın değerli öğretmenimiz Çilek Yıldız'ın sınıftan bir öğrencisi Kemik Somon'un sınıfından bir öğrenci ve Şampiyon Aldırım'ın sınıfından bir öğrenci ve Kumsal Karpuz'un sınıftan bir öğrencisi. Burada bir şiiri hepsi kıtalar halinde bölünerek okumaya gelecekler. İzninizle, huzurlarınızda. 23 Nisan. Atam getirdi bizi bugünlere. Bize armağan etti bugünü.
Nice savaşanlar, nice şehitler kazandılar bugünü, verdiler bize bu bayramımızı. Sevindik, eğlendik, coşkuyla kutladık bayramımızı.
Mustafa Kemal Atatürk. Ne oluyor ya? He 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 he. Allah, bayrak gitti. Çok pardon.
Ben böyle bir kar yağmuru olabilir aslında.
Ay, kar yağmuru mu dedi o? Devam et. Tabii. Mustafa Kemal Atatürk kazandı bu savaşı. Verdi bize geleceğin ışığı ve ülkemizi seviyoruz diye. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu her şeyi alt üst etti bu bıcık. Aynen.
Evet.
Bir programımızın da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.